Merhaba arkadaşlar, bakalım bugün internette neler olmuş? Bu öğretmen sıradan bir kavanozu su ile doldurmuş. Kavanozu ters çevirip kağıdı çektiğinde su boşalmıyor. Sebebi ise suyun yüzey gerilimi ve hava basıncının buna izin vermemesi.
In all directions, but pushing upwards to hold the liquid in, right?
Yes.
And if I take this off, what should happen?
It's still pushing upwards.
The water.
Should come out, but
That's not fair.
Witchcraft. What is this?
John, no, Gabby move, Gabby move, Jonathan move. Yeah, okay.
move for a second.
He's taking a.
That's not okay.
And why is it?
Bu kişi ne zaman bıçakla kesseniz bağıran bir çilek yapmış. Bu bebek fil bulunduğunda çok güçsüz ve ayakta duramaz bir haldeydi. En yakın hayvan hastanesi karayoluyla 6 saat olunca bebek fil bir helikopter gezintisine çıkıyor. Birkaç günlük bakım sonrasında fil artık mutlu ve sağlıklı.
Oh yeah!
Bu itfaiyeciler kanalizasyonda mahsur kalmış bu bebek geyiği kurtarıyor.
Yeah, you got him. There we go. So I can't even walk.
Well done, guys.
Bu kişi babası ile birlikte evlerinin orada yaşayan sincapları besliyor. Sincaplar biri onları besleyene kadar bu cam kapının önünde bekliyorlar.
Hi. Come on. Come on. Come on.
Yaklaşık 7 yılda bir Brezilya'da doğanın içindeki bu patika yoğun yağmur düşmesi sebebiyle tamamen su altında kalıyor. Burası bu videonun sonu. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Yakında tekrar görüşmek üzere.